Ve Kastamonu, Kastamonu'nun Araç ilçesinin Karabük sınırında ormanlık alanda çıkan iki ayrı yangına müdahale ediliyor. O görüntüler ekranlarımıza geliyor şimdi. Türkiye orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Bir noktadaki yangın söndürülürken alevler başka noktalardan yükselmeye devam etmekte. Karabük'ün Eflani ilçesinde dün başlayan ve Araç ilçesine bağlı Güzelce köyüne ulaşan yangınla mücadele sürüyor. Yangınlar nedeniyle Güzelce, Akgeçit, Kızılören, Ahatlar, İhsanlı ve Şiringüney köylerindeki dört yüz otuz yedi vatandaşın tahliye edildiği aktarılan açıklamada dört yüz doksan altı büyük ve küçükbaş hayvanın da güvenli bölgelere alındığı ifade edildi. Yangınlara otuz dokuz araç, üç helikopter, beş su tankeri, on yedi arazöz, üç ilk müdahale aracı, yüz seksen iki personelle müdahalenin de devam ettiği kaydedildi. Bir yangın haberi daha var. Hemen onu da sizlerle paylaşmak isteriz. Burası Bağcılar Mahmut Bey Mahallesi'ndeki İstanbul Toptancılar Çarşısı. İstoç bildiğimiz adıyla. İstoç'ta bir iş yerinden alevler yükseldi. İhbar üzerine hemen İstanbul İtfaiyesi olay yerine gitti ve alevlere şu dakikada müdahale ediliyor. Çok sayıda itfaiye ekibi olay yerinde, bir iş yerinde İstoç'ta İstanbul Toptancılar Çarşısı'ndan yükseldi alevler sabahın ilk saatleriyle birlikte. Demirören Haber Ajansı ulaştırıyor görüntüleri bizlere. İş yerinde hangi madde vardı ve alevler neden yükseldi bilemiyoruz ama hemen yan tarafında bir plastik kalıp iş yeri olduğunu, ekipmanları olduğunu görebiliyoruz. Yani alevler kısa sürede büyüyebilir. O yüzden müdahale, kısa sürede müdahale çok önemli. İtfaiye ekiplerinin de zamanla yarıştığını e, görebiliyoruz görüntülerde. Bağcılar İstoç burası, bir iş yerinden alevler yükseldi sabahın ilk ışıklarıyla e, birlikte. Bu sıcak gelişmeyi de sizlerle paylaştıktan sonra şimdi çözüm diyelim mi artık?